Gayrimenkul sektörünü ciddi anlamda bir dönüşüm içerisine soktu yapay zeka teknolojileri ve ben şöyle düşünüyorum. Bugün bu sisteme adapte olup proje geliştiren şirketler çok hızlı bir şekilde büyüme kaydederken zaman içerisinde bunun içerisinde yer almayanlar rekabet edemeyeceği için maliyetlerden kaynaklı gerileyecek. Biz bugün Woven Global olarak bütün dijital reklamlarımızda yapay zeka asistanları kullanıyoruz. Müşterilerimizden gelen taleplere ilk yapay zeka asistanımız dönüş yapıyor. Daha sonra reel bir sürece dönüştüğünde ya da artık kendisinin net bilgi veremeyeceğini düşündüğü noktalarda gerçek bir bizim satış temsilcimize konuyu yönlendiriyor ve destek istiyor. Woven Global olarak Türkiye'den yurt dışına yatırım süreçlerini yönetirken aynı zamanda yabancıların Türkiye'ye yaptığı yatırım süreçlerini de yönetiyoruz. O yüzden aktif bir şekilde bu sürecin içerisindeyiz. Buradaki en büyük problem şu. Şu anda bu faiz düşüşünden ve dolar bazlı değer artışı öngörüsünün fazla olmasından kaynaklı yabancı yatırımcı da gelecek ama buradaki İnşaat geliştiricileri üzerinde dikkat edilmesi gereken konu şu ki biz bunu çok fazla problemini yaşıyoruz. Yabancılar olan yatırımlar söz konusu olduğunda genelde çok daha farklı bir fiyat beklentisi oluyor inşaat geliştiricilerinde ve artık buna çok rahat ulaşabiliyorlar. Burada reel bir beklenti noktasında kalırsak ve mevcut piyasa değeri üzerinden bir satış süreci yürütürsek bence yabancılar da bugün Türkiye'ye yatırım yapma noktasında ciddi bir talep gösterecek. Geçen yıl sonunda dört yüz milyon dolardan iki bin yirmi dört yıl sonunda üç milyar dolara yükselen bir yurt dışı yatırım hacminden bahsediyoruz ve bence bu sene beş milyar dolar rakama ulaşacağını düşünüyorum. Çünkü biz özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nde aktif çalışan bir yatırım danışmanlık şirketiyiz ve Türkler şu an bölgedeki büyük inşaat firmalarının hangisine giderseniz gidin rekor kırmış durumda. Bunun en büyük sebebi dolar bazlı yüksek kira getirisi.